Evet, böyle bir contanın boyunu nasıl hesaplarız? Çok hızlı anlatacağım. Önce dış çapını ölçüyoruz. Dış çapı elli. Dairenin alanını hesaplamak için pi çarpı r kareden şöyle elli tam çapsa pi çarpı r kare üç virgül on dört çarpı yirmi beşin karesidir. yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş eder. altı yüz yirmi beş çarpı üç virgül on dört bin dokuz yüz altmış iki yapar. bin dokuz yüz altmış iki santimetre kare oluyor. Daha sonra içinin çapını hesaplayacağız. Dış çaptan çıkaracağız. İçinin alanını hesaplayacağız. on altı. İç çap on altı ise pi çarpı r kare üç virgül on dört çarpı sekizin karesi, o da iki yüz bir eder. iki yüz bir santimetre kare. Tam santimetre kareden içindeki boşluğu çıkartırsak bin yedi yüz altmış bir santimetre kare alan var şu siyah gördüğünüz bölgede. Peki bunun kalınlığı kaç? Bunun kalınlığı sıfır virgül dört santimetre. Yani dört milimetre santimetreye çevirirsek sıfır virgül dört santimetre. E bizim, e, alanımız bin yedi yüz altmış birdi. Yani şimdi dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyor? Uzun ç-, kenar çarpı kısa kenar. Biz uzun kenarı arıyoruz zaten. Kısa kenarı biliyoruz, sıfır virgül on dört. Peki alanı kısa kenara bölersek, yani bin yedi yüz altmış biri sıfır virgül dörde bölersek, ee, tam boyu buluyoruz. Uzunluğu buluyoruz. Uzun kenarı buluyoruz. Bu santimetre kare. Pardon, santimetre. Tam boyu bulduk. Kaç bulduk? Ee, dört bin dört yüz iki buçuk santimetre bulduk. Bunu metreye çevirirken de iki basamak sola gideriz ve kırk dört metreyi buluruz.